Özellikle lise çağında e, Türkiye'de okullardan inanılmaz haberler geliyor. Dün bir haber okudum ve çok tüylerim diken diken oldu. on yedi kişi bir lisede, pardon ortaokulda, lisede de değil, bir kız çocuğuna on yedi kişi, on yedi erkek öğrenci tuvalette istismarda bulunmuşlar. Ve bu evladımız üniversiteye geldikten sonra ancak yeni bu konuyu itiraf edebiliyor, anlatabiliyor. Büyük bir tabii travma geçiriyor şu anda, terapi almaya çalışıyor. Aile duyunca aklını kaçırmış, hemen yargı süreçlerini başlatmak istemişler filan. Ve sürekli olarak bu aralar duyuyorum akran zorbalığı, akran zorbalığı, akran zorbalığı artmış diye. Ortaokul, gördünüz mü siz o haberi? Ya gerçekten yani inanılmaz bir şey. on yedi kişi bir kız çocuğuna, bir kız çocuğuna olacak iş değil. Şöyle bir kitap var. Ee, Eyvah Okuldan Arıyorlar. Müjdat Ataman, değerli bir eğitimci, konuşmacı ve yazar. Akran zorbalığı üzerine bir kitap yaptı. Sağ olsun bana da gönderdi. Anne babalar ve öğretmenler için çok teşekkür ediyorum Müjdat Hoca'ya ve kendisi şu anda yayınımda, rica ettim bu konuyu konuşalım dedim. T uzaklardan bağlandı bana. Müjdat Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Özlem Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
<chuckles> Biz bu soruyu hiç sormuyoruz yayın sırasında bir.
Tamam, tamam. O kadar haberin üzerine ben de dağıldım. Son yirmi dakikadır izliyorum, o yüzden sormuyorum. Geri aldım cümlemi.
Hiç o soruyu. Onu ge-, iyi diyelim, iyi olalım, hayırlısı öyle böyle falan.
Tamam.
O, o soru Yani inşallah maşallah şeklinde.
Evet, evet, evet. Otomatik değil.
Bu nedir Allah aşkınıza ya? on yedi tane erkek çocuğunu ve bunlar çocuk. Mesela bu çocuklar zorbalık yapmayı nereden öğrenirler?
Bu ne?
Bu çocuklar taciz, istismar meselesini nereden bilirler, tanırlar? İnsanın doğasında mı var zorba olmak? Yani bir yerden görmese, o iklimde büyümese bir çocuk, o, ya ortaokul çocuğu demek işte on üç yaşında çocuk, on dört yaşında çocuk demek. Nasıl bilir yani istismar nasıl yapılır, taciz nedir ve zorbalık nedir yani?
Aslında bilmez ama dönüp baktığımızda zaten çocuk doğduğu andan itibaren öyle bir melek olarak doğmuyor. Bir, öncelikle bu kabulle başlayalım. Bir hayatta kalmaya çalışıyor. Ee, yeni doğanın çaresizliği diye bir şey vardır. Anne babalar bakım verirler ve bakım verirken de o yeni doğan çocuğu yatıştırmaya çalışırlar. Şimdi evde o yatıştırma aşamasında öfkeyle, şiddetle, baskıyla karşılaşan çocuklar ya da paşam canım sen harikasın ne yapsın yeridir diyen çocuklar zaten doğumdan itibaren öğrenmeye başlarlar. Ana dil evde öğreniliyor öncelikle, yani okulda değil. Sonra okula başlıyorlar. Bu çocuklar genelde zaten etiketlenirler. O çocuklardır. Parmakla gösterirler. İterler, çekerler, vururlar. Ee, buradaki ana sorun şu, hani bu çocuklar kötülük yapmak için yola çıkmıyorlar. Bunların var oldukları gerçeklik şu, zaten e, Ben buyum demeye başlıyorlar. Ben kötüyüm, ben yaparım, ben ederim. Mesele bunu fark etmiyor olmak. Mesele bunu görmüyor olmak. Görüp önlem almıyor olmak. Çünkü bunların hepsi on sekiz yaşın altındaki çocuklar. Buradaki zorbalık davranışı gösteren çocuklar ki bu haber korkunç bir haber ama ilk haber değil. Buna benzer yüzlerce haber var. E, farklı okullardan, özel okullar da dahil buna. Mesele biz bunu neresinden alıyoruz, nasıl yaşıyoruz ya da ne yapıyoruzu hiç sorgulamıyoruz. Sorgulamadığımız noktada böyle haberler suratımıza tokat gibi çarpıyor. Mesela bu örnek
Bakar mısınız? Haberin içi bu. Çankaya'daki bir ortaokulda on yedi erkek öğrenci zorla okulun tuvaletine soktukları bir kız arkadaşlarını, sınıf arkadaşlarını defalarca taciz ve istismarda bulunmuşlar. Ve, e, kız çocuğu sonra diyor ki bu olayı görenler vardı o sırada ve bir kişi bile bana yardımda bulunmadı. Ya insanoğlu doğası itibariyle ve çocuklar zalim midir? Ben anlamıyorum gerçekten bunu. Yani neden mesela kimse ne yapıyorsunuz siz kardeşim deyip bir tane patlatmamış. Ya ben şiddet yanlısı değilim ama yani bir şekilde hani onu, o olayı durdurmak gerekmiyor mu mesela? İnsanın içinde bir refleks olarak bu yok mudur ya? Yani bir, böyle bir şeyi durdurmak yok mudur?
toplumun aynasıdır okul. Bu arada toplumdan ayırmayalım okulu. Nasıl ki toplumda şiddet vakalarına nasıl alıştık ve susanlar var değil mi? Hani e, bir de susmayanlar var işte sizin gibi. Çıkıp her şeyi söyleyenler var. Susanlar, o susmaya alışanlara biz tanık diyoruz. Bu olaylara tanıklık edenler, bilip de susanlar var. O zaten üzerinde hiç konuşmadığımız konu. E, elbet görülüyor çünkü bu mağdurun ifadesinde de şu var. Uzun soluklu bir şeyden bahsediyoruz. Bir günlük bir olaydan söz etmiyoruz. Bu çocuğa defalarca, hatta öğrenci şunu söylüyor. Bu olaylar yaşanırken matematik öğretmenim görmüş olabilir diyor. Böyle de acı bir cümle.
Evet.
Matematik öğretmenim görmüş olabilir. Şimdi dönüp baktığınızda bu çocuğun doğal olarak duygusal bir bozulum süreci de olacak. Yani bu çocuk bunları yaşarken sadece birilerinin görüyor olması değil, bu çocuğun duygusal boşluğu, düşüşü, çaresizlik yaşıyor. Şimdi burada bir sürü soru var. Okul yönetimi bu çocuğu fark etmedi mi? Okul rehber öğretmeni bu çocuğu fark etmedi mi? Okuldaki öğretmenler bunu fark etmedi mi? Herhangi bir arkadaşı neden bir yetişkine dönüp de hey burada bir şey var diyor demedi? Şimdi olayı tek bir haberle ele alıp ya yazık olmuş tüh lanet olsun diğer çocuklara onlara ceza verelim dersek bundan sonraki olayları da engelleyemeyeceğiz. Ana olay şu, biz okullarda nasıl önlem alıyoruz ve ne yapıyoruz'a bakıyor olmamız lazım. Ya bu haberden çıkıp, bu olaydan çıkıp olguya geçmediğimiz sürece biz bu haberleri görmeye devam edeceğiz. Çünkü bu korkunç bir olay. Ama buna benzer korkunç olayların sayısı o kadar fazla ki.
Siz niye yazdınız bu kitabı? Akran Zorbalığı kitabını. Çok mu fazla şikayet almaya başladınız? Çünkü şimdi konuşmaya başladığımız andan itibaren chat'e bakıyorum. En az üç dört tane izleyicimiz, e, okuldan almak durumunda kaldım evladımı akran zorbalığı nedeniyle yazıyor. Aslıhan yazdı, bir başka kişi yazdı. Yani nedir bu?
Çünkü şi-, toplumdaki şiddet olayları çok fazla artarken bu PISA sonuçları ile ilgili bir çalışma yapılıyor ve bu sadece sınav sonuçlarını ölçmüyor. Aynı zamanda e, çocukların zorbalığa uğrama sıklığını, çeteler tarafından para isteme sıklığını, birçok soru var burada. Ve biz O E C D ülkelerinin çok üstündeyiz. E, şimdi bu şu söylüyor, bizim okullarımızda ciddi bir şekilde zorbalık sorunu var. E, yadsınamayacak derece bir zorbalık sorunu var. Ve bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı kararlarla, şunlarla, bunlarla da çözülemiyor. Hani diyoruz ya, her okula psikolojik danışman ataması yapılsın lütfen. Bir zahmet. Çünkü e, çocukları görmek ve izlemek çok önemli ve değerli. Şimdi böyle ciddi bir sıkıntı var ve bu ciddi sıkıntıyı önleyecek bir çözüm de yok. Ya da bir çözüm arayışı da yok. Bir de şu var, birçok anne baba ne yazık ki e, ciddi şekilde korumacılığın en üst seviyesinde. Doğal ve normalinde gelişen kötü olayları, kötü deneyimleri bile zorbalık olarak değerlendiriyorlar. Yani insanların aklı karışmış durumda. Zorbalık nedir? Kötü davranış nedir? Ben çocuğumu nasıl korumalıyım? Ya da çocuğum eve gelip bir olay anlattığında ben nasıl tepki göstermeliyim? Kime tepki göstermeliyim? Savcılığa, polise ne zaman başvurmalıyım? Okul yönetiminden nasıl haberdar etmeliyim süreci? Bu konular gerçekten de karışık. Ee, anne, özellikle anne babaların kendi çocuklarını izlerken nelere dikkat etmesi gerektiği konusunda e, yazdım. Biraz daha farkındalığı artırabilirsek ne mutlu bize diyerek.
Peki birkaç tane örnek vermek mümkün mü? Yani bu zorbalık dediğimiz şey ne şekilde hayata geçen bir şey? Yani atıyorum birinin saçını çektim, efendim ittim kalktım.
Tabii.
Hani, hani çocuklar arasında bu çeşit şeyler olur. Yani her şeyde atlamamak lazım. Bu çocuklar da sonuçta biraz da böyle ite kaka ve hani kendi karakterlerinin inşasında böyle bir, bir yani bunlar yaşanabiliyor. O hormonal dürtüler var vesaire. Hangi sınırda? Yani siz hangi noktadan itibaren ya, ya bu artık zorbalıktır, adını koyalım ve buna bir yaptırım uygulanması gerekir diyorsunuz?
Çok net, harika bir soru. Varan bir kasıt var mı? Kasıt. Planlı ve isteyerek mi? Şimdi kasıt ve planlı olmak demek kötülükle... Şimdi şöyle, siz geçerken bana bir omuz attınız, ne haber Özlem dedim ben size. Bu bir gıcıklık, kötü davranış. Ama siz bundan rahatsız oldunuz ve bana tepki veremediniz.
Yani.
Bakın, siz rahatsız oldunuz ve bana tepki veremediniz. Sizin tepki veremediğinizi gören ben geçerken saçınızdan çektim, kulağınızı tuttum, Özlem, Özlem akıllı ol diyerek dalga geçmeye başladım. Artık siz ciddi şekilde bu size ağır gelmeye başladı. Kasıtlı yapıyorum, planlı yapıyorum. Bu birincisi. İkinci bölüme geçiyorum. Ee, sürekliliği var mı? Yani bir kere geçerken size <laughs> dalga geçtim sizinle. Ya Özlem çok gıcıktır dedim. Tamam. Bu öylesine o an size sinir oldum, sizi kıskandım ve bir şey söyledim. Sürekliliği varsa bu artık bilinçli ve isteyerek bir şey yapıyor olması. En, ve en önemlisine geliyorum. Özlem bana cevap vermiyor. Yani güçler dengesizliği var. Yani ben çok daha güçlüyüm. Özlem'in üstünde bir tahakküm kuruyorum ve Özlem sesini çıkaramıyor. Bu da çok ciddi bir şekilde e, sorun yaratan bir durum. İşte biz buna zorbalık diyoruz. Şimdi çocuklar bölümüne gelince Özlem Hanım, çocuklar bölümünde genel olarak özellikle ilkokul, ortaokul basamağında çocuklar şunu söylüyorlar. Ya biz şakalaşıyorduk.
Örnek, mesela benim yöneticilik yaptığım dönemlerden sekiz tane çocuk bir tane bir başka çocuğu almışlar, çöp kovasına oturtturmuşlar. Arkadaşların önünde, bunlar ergen. Ne yapıyorsunuz siz burada dediğimde dönüp öğretmenim biz şakalaşıyorduk, bir şey yapmıyorduk ki. Sonra dönüyoruz ailelere bilgi vermeye başladığımızda ailelerden de aynı şeyi duyuyoruz. Ya hocam şakalaşıyorlar mı? Siz de amma büyüttünüz. Şimdi bu amma büyüttünüz, şakalaşıyorlarmış. Şakalaşmak nedir? Karşılıklı eğlenmektir değil mi? Burada mağdur eğlenmiyor. Ve çocuklar orada şunu söylüyorlar ama o da gülüyordu. Eminim bu vakaya gittiğimizde, bu demin haberini yaptığınız vakaya gittiğimizde bu sorgu sırasında bu diğer on yedi çocuğa çağırdıklarında şunu söyleyecekler. Ya biz eğleniyorduk, gülüyorduk. Bu çocuklara şunu öğretmiyoruz. Eğlence nerede başlar? Karşıdakine dur, ne zaman durmalısın? Buralarda biz hiç çalışmıyoruz çocuklarla. Hiç çalışmıyoruz.
Ama peki bir velimiz de soruyor, diyor ki peki çocuğum tepki vermeye korkuyorsa, bir de bu var. Hani siz dediniz ki ast üst ilişkisi var, sizden daha güçlü birisi size zaten bu zorbalığı yapıyor genellikle. Dolayısıyla karşı koymak zaten güç. Hele bir de böyle bir korku iklimi varsa ortamda bu daha da zor yani. O zaman nasıl koruyacak çocuk kendini?
İşte o zaman varan bir devreye, e, okuldaki yetişkinler devreye giriyor. O da şu, izlemek.
<unintelligible>
İzliyor muyuz? Biz bu çocuklardaki duygusal salınıma bakıyor muyuz? Ya çok neşeli bir çocuk örneğin. Ya bir anda çocuk duygusal olarak surat asılmaya başladı, mutsuz gelmeye başladı. Ne oluyor? Bu birinci soru. İkinci soru şu. Bu çocuklar evde konuşurlar. Evde annelerine, babalarına bir şey anlatırlar. Özellikle küçük çocuklar uyurken, uykudan önce anne biliyor musun? O anne biliyor musunla başlayan cümleleri iyi duymak. Yani e, bu çift taraflı hem ebeveynin izlemesi hem de e, öğretmenlerin ve okul yöneticilerinin izlemesi gereken bir şey. Çünkü siz bir, yani her şey takipten geçiyor. Siz çocuğunuzu bir okula teslim ediyorsunuz ve diyorsunuz ki al bakalım bu çocuk artık senin, evde değil, yeni bir yaşamda, bir bağımsızlaşma yolculuğunda. Ve bu çocuğun büyüme yolculuğuna eşlik eden de okul olması gerekiyor. Eşlik etmek ne demek? Biz Türkiye'de sadece çocuğun okul notuna eşlik ediyoruz. Matematikten kaç aldı, Türkçeden kaç aldı, fenden kaç aldı.
Doğru.
Bütün hayatımız L G S sınavında ne olmuş, üniversite sınavında ne olmuş? Oysa bir çocuğun büyüme yolculuğu sosyal duygusal büyümedir aynı zamanda. Ha bu arada eser miktarda kötülük iyidir, onu da söyleyeyim. Hani demin siz söylediniz ya, bir, ya örnek vereyim, ver topunu istemiyorum, ver oyuncağını istemiyorum. Bu şekilde ya da birisi size salak dedi, aptal dedi. Buralar değil ama buraların devamında bir çocuğun içsel yolculuğundaki kırılmalar ya da birilerinin ona baskı yapıyor olması. E, tam da bu aşamalarda hem on sekiz yaşından olduğu, e, küçük olduğu için bu baskı yapan da bir çocuk. Bunu unutmayalım. Çünkü bugünlerde e, çok ciddi bir cadı avı da başlamış durumda bu zorbalık nedeniyle okullarda. O da şu demek. Örnek vereyim, ilkokul birde bir tane iten ve vuran çocuk var. Bütün anneler ayaklanıp o çocuğu okuldan atın, istemiyoruz, bu zorba çocuğun bu okulda ne işi var? E sakin, sakin, sakin. Bu çocuk henüz altı yaşında.
Ve uyumlanacak, sosyal beceri geliştirecek. Ama ilkokul geçerken okul o zorbalık davranışı gösteren çocukla ilgili bir önlem almıyorsa, o çocukla çalışmıyorsa, o çocuğun diğer alanlarını beslemiyorsa, bu çocuk ortaokula geldiğinde de artık ciddi şekilde reaksiyon gösterecek bu haberdeki gibi. Bana nasıl olsa bir şey olmuyor demeye başlayacak. Bir kızı zorla çekip tuvalete götürme cesaretinde bulunacak. Ve gayet de rahat yapacak bunu. Ortaokulda da biz buraya müdahale edemiyorsak, bu çocukları dönüştüremiyorsak, liseye geldiğinde artık suç işlemeye başlıyorlar.
Çünkü artık fiziksel gücü de var. Yani başka bir de enstrümanları keşfetmiş durumda, kriminal dünyaya giriyorlar. Korkunç bir şey bu anlattığınız ve Türkiye'nin ne yazık ki hem siyasi hem de, e, adli iklimi bunu teşvik edecek bir noktaya geldi. Yani zorbalık, işte daha doğrusu zorbalık övülüyor demeyelim de kibarlık, nezaket, empatik olmak, bir başkası için duyarlı olmak, geri zekalılık, enayilik, aptallık, keriz misin sen ya falan böyle bir şey. Yani güçlü erkek dediğin şey öyle bir tane patlatır, masaya yumruğunu vurur, yıkar geçer falan. Böyle bir kafalar. E kadınlar desen onlar da ayrı bir böyle bir kafalar karmaşık falan. Yeliz önemli bir soru soruyor. Son olarak bunu sorayım. Okulda ezilen bu çocuklar hayatta şiddete yatkın oluyor mu? Buyurun bakalım.
Okulda ezilen çocuklar şiddete yatkın oluyor mu? Hayır, ama daha büyük tehlike var. Okulda ezilen bu çocukların cesarete ihtiyacı var. Daha büyük tehlike lisede bu çocukların genel olarak madde kullanımı ve alkol kullanımına yoğun olarak girdiklerini görüyoruz. Çünkü o ezilme duygusunun bir şekilde, çünkü maddeyle ya da alkolle siz daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Ve daha güçlü hissetmek için de bir şeye yöneliyorsunuz. O bir şeye yönelme hali çok tehlikeli. Yoksa ben ilkokulda ezildim, ortaokulda ezildim, lisede ezildim. Ha ben çıktım artık ezen oldum. Kolay bir şey değil. Çünkü zaten çok dağılmışsınız. Ha, ama ezmeyi öğrendiğinizde evet en tehlikeli siz oluyorsunuz. Ne yazık ki.
Şu anda dizilerde de bunu görüyoruz gerçekten. Yani ben bakıyorum mesela bu Deha'da, Sahipsizler'de falan bazı dizilerde hakikaten, e, tam da bunları yaşıyoruz. Bunlar hayatın gerçekleri, e, diye düşünüyorum. Dünyada farklı bir model uygulanmış mı? Biz bu bullying, e, şeyini biraz batıdan aldık aslında, akran zorbalığını. Daha önce adı konulmamış bir kavramsallaştırmaydı bu. Hani daha önce bizim okullarımızda yaşanmıştır ama ne yaramazlık demişizdir. İşte efendim, e, zor çocuk demişizdir, hareketli demişizdir, alın bu çocuğunuzu demişizdir falan ama bunun bir davranış paterni olarak isimlendirilmesi önce Batı literatüründe oldu galiba.
yetmişler. Evet, yetmişler.
yetmişler. Çözen var mı? Yani bir model var mı? Mesela şöyle bir şey diyebiliyor musunuz? Atıyorum Danimarka'da bir okulda veya da Finlandiya'da bilmem nerede şöyle bir şey var. Bunun önü o şekilde alınmış diyebildiğimiz bir şey var mı?
Yine çok güzel bir soru. Varan bir, dünya bir yere gidiyorken, e, dünya daha diktatörlerin elinde, dünya daha sert iklimde, dünya savaşlara sürükleniyorken okullarda barış ikliminin olması hiç kolay değil ve kocaman ütopik bir hayal. Ama dönüyorum. Ee, çok ilginç çalışmalar var. Okulda akran zorbalığı çalışıp akran zorbalığının arttığı okullar var. Bu çok garip. Yani siz akran zorbalığı çalışıyorsunuz. Ee, <laughs> eşeğin aklına karpuz İşte bir şeyi kaçırıyorsunuz. Orada akran zorbalığı artıyor. Ama doğru modellerle, doğru modellerden kastım ne? Çok iyi önlem alınan okullar var. O da şu, öğrenci takibini güçlendirmek, öğrenciye destek veriyor olan okullar var. Bir ülkede şiddet sayısı ne kadar azsa o okuldaki şiddet vakaları da o kadar az. Ee, bir de şu en önemlisi, birçok e, yerde herkes tanığı güçlendirmeye çalışıyor Özlem Hanım. Demin söylediğiniz yani evet, zorba çocuklar, zorbalık davranışı gösteren çocuklar var, mağdur çocuklar var ama mesele onu izleyen diğer çocukların ses çıkarıyor olması, anne babaların daha uyanık olması, ne oluyor benim çocuğumayı doğru izliyor olması. Bir de okul yönetimlerinin zorbalığa tolerans göstermemesi ve bunu sümen altı ediyor olmaması. Çünkü bu demin ilk habere tekrar gidelim, açtığınız habere. Çünkü benim korkum da burası. Ya gördü de görmemezlikten geldi. Ya yok çocuklar ya kendi aralarında bir şey mi yaşadılar acaba dememek. Yani ciddi şekilde radarları açmak ve çocuklardan gelecek her şeyi çok iyi duymak bir eğitimcisin, eğitimci için olmazsa olmaz bir şey.
Çok doğru söylüyorsunuz. Ya ama işte nereden baksak elimizde e, bir şiddet iklimi var. E, yargıda da var. Siyasetin kendi dili ona dönüşmüş vaziyette. Ekranda izlediğimiz kadın kuşağı programlarında dehşete kapılıyorum bazı modelleri izlerken. Bunların yaygınlaştırılması yerine e, iyilikle kazanan insanların rol model olduğu ekranların yaygınlaştırmasını çok değerli buluyorum. Bunların reytingi yok bu hikayelerin, onu biliyorum ama bir geleceği var. Yani gelecek ancak o insanların omuzları üstünde yükselebilir diye düşünüyorum. Şu hale bakın ya, bakar mısın? Ah, hikaye, aman Allah'ım ya. Şu hikayeye bakın. Çok teşekkür ediyorum Müjdat Ataman. Akran Zorbalığı kitabının yayını Kronik Kitap'tan çıktı. Son bir cümleniz var mı?
Yok, daha bir, iyi bir dünya mümkün ama mücadeleyle mümkün. Yani biz eğitimciler mücadelenin başını çekmezsek kimse çekmeyecek. Hakikaten de daha iyi bir dünya bu çocuklar için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Müjdat Hocam'ı uğurluyorum ve hemen geçiyorum. Al size akran zorbalığının devlet eliyle yapıldığı bir başka olaya. Filistin protestosu yapan gençler, çocuklar gözaltına alındılar. Arkasından da tutuklandılar. Nasuh Mahruki hala hapiste. Bugün on birinci günü iddianamesi yazıldı. Görünen o ki bir süre daha tutuklu olarak yargılanmaya devam edecek Nasuh Mahruki. Aynı şekilde Filistin protestosu yapan gençler de Metin Cihan'a e, göndermişler birçok e, e, mesajı ve orada da işte burada bakın bunlar Özgür Kudüs'te ve Mescid-i Aksa'da buluşmak duası, Allah'a emanet olun. Metris'ten yazıyor Emre. Şeyma Yıldırım yazıyor Silivri Kapalı Cezaevinden. Filistin davasından burada bulunduğum için gurur duyuyorum. Bildiğin hapisteler ya. Şaka değil yani, bildiğin hapisteler. Tüm isteğimiz, tüm derdimiz Gazze'deki soykırımı durdurmaktı. Cahiz Metris'ten yazıyor.
Aynı şekilde Sena Eli Küçük Silivri'den yazıyor. Saygı duyan hukukçuları ideolojik ayrım gö- göstermeksizin tüm Filistin dostlarını sesimiz olmaya davet ediyorum diye. Şimdi bu protesto biliyorsunuz T R T World'un bir toplantısında yaşandı ve T R T'nin yönetim kurulu başkanı olan Zahit Sobacı'nın da başı fena halde yanmış. Bugün Oda T V'nin özel haberiydi. Zahit Bey'le ilgili bir yaptırım uygulanabileceği, hatta Genel Müdürlüğü'nün, Yönetim Kurulu Başkanlığı'nın e, revize edilmeyeceği, uzatılmayacağı yönünde e, dedikodular varmış. Ankara'da Cumhurbaşkanı buna engel olamadığı için T R T Yönetim Kurulu Başkanı Zahit Sobacı fena halde kızgınmış, e, son derece e, bozukmuş araları. Bakalım buradan bir e, tekrar yeniden atama çıkacak mı yoksa T R T'nin genel müdürü değişecek mi? Şimdi bütün bunlar yaşanırken İzmir'de doksan dokuz okul camiye bağlandı ÇEDES itibarıyla. E, din ve e, din ve ahlak bilgisi dersleri bundan sonra imamlar ve müftüler üzerinden camilerde gerçekleşecekmiş. Bir başka bir başka uygulama ise sosyal medya kullanımı için geliyor. on altı yaş altına sosyal medya yasağı getirilecek. Ben bunu bu yani çok haksız bulmadığımı söylemeliyim. Çünkü çok ciddi bir brain rot sorunu var şu anda ergenlerde ve gençlerde. Otizm, epilepsi, A D H, e, e, obsesif kompulsif bozukluk, O K, O K B çok ciddi şekilde artmış vaziyette. E, ve bütün bunlar e, tabii ki büyük bir problem yaratıyor bir kuşak açısından. Bence de yani bu sosyal medya düzenlemesi özellikle belli yaş grupları için fena bir fikir olmayabilir diye düşünüyorum.